Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2025 içerisinde bir üründen bahsedeceğiz. Bu üründe neden hala boğada olduğumu sizlere farklı görsellerle aktarmaya çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hepiniz arkadaşlar ailenizle, sevdiklerinizle umarım mutlu bir yıl geçirirsiniz diyorum. Ve içeriğimize geçmeden önce de Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Biz Yatırımın Gücü kanalı olarak elimizden geldiğince sizlere farklı ürünleri, farklı sektörleri anlatmaya çalışıyoruz. Sizler için hani bir fikir edinebilirsiniz mutlaka diye. Ya da sizin dikkatinizi çekecek belki yatırım yapmadığınız bir enstrüman olabilir. Hani buradan sonra o içerikten sonra ne yapabilirsiniz? Araştırırsınız. Belki de oradan güzel paralar kazanabilirsiniz. Öncelikle şunu da belirtelim. Burada anlattığım arkadaşlar ürünler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ki ben zaten elimden geldiğince sizlere her zaman ürünlerin artılarını, eksilerini elimden geldiğince her videoda söylüyorum. Çünkü bir enstrüman, yatırım enstrümanı sadece kazandırmaz ya da sadece kaybettirmez. Bunun da etkilendiği faktörler, durumlar mutlaka oluyor. Biz burada zaten onu sizlere ifade etmeye mutlaka çalışıyoruz. Yatırımın Gücü kanalını ilk açtığım sıralarda içeriklerimden bir tanesi Bitcoin'di. Ve Bitcoin'in önümüzdeki dönemlerde, o zaman için konuşuyorum, yani geçen sene yaz ortalamasında konuşuyorum. Neden önümüzdeki dönemlerde güzel paralar kazandıracağını sizlere farklı durumlarla, farklı görsellerle ifade etmiştik. Burada da 2025 yılında niçin hala pozitif olduğumu, niçin hala boğa olduğumu sizlere aktarmaya çalışacağım. Ha şunu da söyleyelim, sadece hani yükseliş senaryolarını konuşmuyorum. Ben elimden geldiğince Twitter ve Instagram'da da farklı koşulları, kısa vadeli farklı koşulları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bizleri de orada mutlaka takip edebilirsiniz ki 2025'te de güzel paralar kazandıktan sonra yani şöyle söyleyelim, kötü senaryoların arkadaşlar başladığını gördüğüm zaman da yine uyaracağım. Yani sadece boğa için konuşmuyoruz burada. Ayı piyasalarını sizlere elimden geldiğince ifade etmeye çalışıyorum. Peki Bitcoin için neden hala 2025'te boğayım? Onu söyleyeyim sizlere. Biliyorsunuz ETF haberleriyle beraber Bitcoin'de çok güzel ralliler başladı ve burada BlackRock gibi, Grayscale gibi yani büyük arkadaşlar fonların alımlarıyla Bitcoin güzel seviyelere çıktı. Ondan sonra bizim önümüzde çok büyük önemli bir seçim vardı. Bu seçim yani Bitcoin yatırımcıları için güzel bir seçim, yani özel bir seçimdi. Burada Bitcoin biliyorsunuz Harris karşılaşması yani yarışması bizler adına önemliydi. Çünkü Bitcoin'i biliyorsunuz Trump arkadaşlar sürekli destekliyordu. Şimdi ikinci bir noktaya geldik. Biliyorsunuz Trump'ın bir söyleyişi var. Yani bu kesin olacak diye bir durum da yok bu arada ama oransal olarak 2026'dan önce kurulması bekleniyor.
Arkadaşlar Trump bir Amerika'da Bitcoin rezervi oluşturmaya çalışıyor. Burada Amerika'nın kesinlikle öncü olması gerektiğini kendisi söylüyor. Yani Bitcoin'in en büyük kurumsal, en büyük işte ne derseniz deyin arkadaşlar, yatırımcısı olarak ABD'nin olması gerektiğini ve bunun için de bir rezerv birimi oluşturacağını bizlere ifade etmişti. 2026'dan önce bunun bakın tekrar gösteriyorum, grafikte gördüğünüz gibi gerçekleşme oranı %58 olarak kabul edilmişti. Şimdi bu arkadaşlar olur da gerçekleşirse gerçekten 2025'te başka seviyelerde bir Bitcoin görebiliriz. Dünyanın en büyük ekonomisinin Bitcoin gibi işte finans sektörüne karşı çıkmış bir ürünü ciddi olarak kabul etmesi demek olacak. Bu da dediğimiz gibi yatırımcılar için, sektör için çok çok büyük bir umut. İkinci görsele gelip baktığımız zaman burada da arkadaşlar farklı aracı kurumların yani hedef fiyatlarını görüyorsunuz. 2025 için genele baktığımız zaman ortalama, yani bu hedef fiyatlarının ortalaması alındığı zaman hala 170 bin 180 bin dolar civarında bir Bitcoin hedef noktası olduğu bizlere belirtiliyor, gösteriliyor. Yani bu kurumdaki Peak Daniel Bernate'ın hedef noktası 261 bin dolarmış. En düşüğü hala 97 bin 100 bin dolar ki biz bu seviyeleri geçtik. Önümüzde arkadaşlar benim en yakın hedef noktam 112 bin dolar. CoinSpeaker'daki level target demiş kısmında benim en yakın noktam mevcut. Hani bunun üzerinde de artık Bitcoin yatırımcılar için görmüş olduğunuz noktalar var. Hedef noktalar var. Bunlar kesin gelecek diye bir şey yok ama 2025'te Bitcoin'in ortalama 170 bin dolarlık bir hedef noktası mevcut. Peki getirilere baktığımız zaman bakın toplam kazanca gelip baktığınız zaman diğer sektörlerle, diğer efendime söyleyeyim işte bakın borsalarla, yani Russell 1000 Value demiş işte buradaki o 1000 hisse sektörüne yatırım yapan benchmarklara baktığımız zaman Bitcoin'in hala önde olduğunu görüyorsunuz. Yani toplam kazanç yıllık olarak %133 verilmiş. En yakınındaki servislere baktığınız zaman mesela teknoloji arkadaşlar baktığınız %36 ya da efendime söyleyeyim işte büyüyen 1000 şirkete yatırım yapan alana baktığınız zaman %34 ya da Nasdaq ve S&P'ye baktığınız %25, %26. Yani Bitcoin hala açık ara arkadaşlar çok çok önde. Bakın altın bile %19 getirirken şöyle biraz daha büyütme şansımız varsa gösterelim. Altın bile %19 getirmişken Bitcoin'in aradaki farkı bariz zaten gözler önüne alınmış. Buradaki tabii ki kazanç insanları da etkiliyor. İnsanları etkilerken aynı zamanda kurumsal yatırımcıları da etkiliyor. O yüzden Bitcoin'deki alımlar hala devam ediyor. Özellikle bunu mikro stratejide görüyoruz. Farklı mesela ismini duymadığımız Japonya'dan, Güney Kore'den, efendime söyleyeyim farklı ülkelerden de hızlı bir şekilde kurumsal yatırımcılardan da Bitcoin'e alımlar söz konusu diyelim. Bir sonraki grafiğimize baktığımız zaman şöyle göstereyim.
Ne dedik? Videonun başında dedik ki sadece olumlu kısımları konuşmuyoruz. Olumsuz kısımları da konuşuyoruz. Burada olumsuz kısımlardan bir tanesini görüyorsunuz. Genele baktığımız zaman Bitcoin'in %70 altında bir düzeltmelere tanık olduğunu görüyoruz. Yani burada ne diyoruz arkadaşlar? Her ne kadar önün pozitif olsa da genel olarak kabul edilen işte ülkeler olarak, kurumsallar olarak kabul edilen bir üründen bahsetsek de bu ürünün yüksek riskli olduğunu lütfen unutmayalım. Çünkü baktığınız zaman bakın şu sert iğnelerin aşağı yukarı Bitcoin düzeltmeleri olduğunu sizlere söyleyebilirim. Genel olarak neredeyse hep %50'nin altında çok sert satışlar yemiş Bitcoin. Buna mutlaka dikkat edelim diyorum. Şimdi bir sonraki grafiğimize baktığımız zaman hala 2024 boğasında bile altınla Bitcoin arasında bakın hacimsel olarak çok çok büyük farklar var. Yani ETF durumlarını takip ediyorsanız onu da söyleyebilirim ama ben o grafiği bulamadım sizlere. Mesela altının örnek verelim 10 yılda arkadaşlar ilk ETF çıktığında 10 yılda yakalamış olduğu hacmi mesela Bitcoin ETF'i neredeyse arkadaşlar 5-6 ayda yakaladı. Bu yüzden işte insanların dikkati de ne oluyor? İster istemez bu alanla, bu sektörle ilgilenmeyenler de Bitcoin'e doğru kaymaya başlıyor. Bu olumlu durumlardan dolayı. Bu grafikte de dediğim gibi bakın 2024 boğasını şu an sert bir şekilde yaşamamıza rağmen hala altınla arasında çok çok büyük bir yani fiyat demeyelim, nasıl söyleyelim, alan farkı var. Yani önümüzdeki dönemlerde Bitcoin'in market hacmi altına yaklaşabilir. Tabii ki bu hemen olmayacak. Uzun bir süre gerek ama ben önümüzdeki dönemlerde Bitcoin'in gerçekten altını da geçebileceğini düşünüyorum. Yani genele baktığımız zaman Bitcoin şu an kurumsallar tarafından, bazı devletler tarafından ki bunun Rusya'da dahil çok ciddi bir şekilde benimseniyor. Sırada kimler kaldı? Bana göre Çin kaldı ki büyük oyuncular varsa geriye kalan büyük oyuncular da mutlaka bu oyuna dahil olmak isteyeceklerdir. Çin bir ara katılmıştı, sonra geri yasakladı ama önümüzdeki dönemlerde de Çin'i de bu alanda savaşırken göreceğiz. Mutlaka o da bir şeyler yapacaktır diyorum. Yine beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.